Dostlar merhaba, hoş geldiniz. 11. sınıflar için Türk Dili ve Edebiyatı 2. mini deneme ile ve öğrencilerimle birlikte sizlerle birlikte olacağız. 20 soruluk harika bir denememiz var. Denemenin PDF'i ücretsiz bir şekilde açıklamalar kısmında yer alacak. Oradan dilediğiniz şekilde indirebilirsiniz. Haydi dilerseniz hemen soru çözümüne başlayalım. Hazır mıyız dostlar?
Hazırız.
Numaralanmış dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci dizede nesnel bir yargı vardır. Bu sabah hava berrak. Bu sabah her şey billurdan gibi.
Doğru.
Doğru mu?
Evet.
İkinci dizede kişileştirmeye başvurulmuştur. Bütün durumumuzu toprak gizliyor. Merhem sarıp yaralarım düzlüyor.
Doğru.
Doğru. Peki. Üçüncü dizede benzetme yapılmıştır. Böcekler susmuş, kıra bir gariplik çökmüştü. Sanki altın başaklar erimiş bir gümüştü.
Doğru.
Değil mi?
Evet.
Sanki altın başaklar.
Altın başakları.
Evet. Dördüncü dizede yargı gerekçesiyle birlikte verilmiştir. Gerekçe neydi? Sebep. Uçun kuşlar uçun doğduğum yere, şimdi dağlarında mor sümbül vardır.
Gerekçe yok. Ha, mor sümbül vardır.
Mor sümbül olduğu için uçabilirsin.
Evet.
Ha, güzel. Beşinci dizede karşılaştırma yapılmıştır. Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar, yeryüzünde sizin kadar yalnızım.
Sizin kadar bence var.
Evet,
Var değil mi?
Adana.
yıldızlar.
Sizin kadar diyerek karşılaştırma yapmış.
Bence Adana.
Cevabı ne diyoruz?
Adana.
A seçeneği birinci dize öznel bir yargı ifade ediyordu. Peki gelelim ikinci soruya. Aşağıdakilerden hangisinde oynamak sözcüğünün anlamı ile kullanımı birbirine uymamaktadır? Bir sözcükte anlam sorusu. Üniversite sınavında da banko. Böyle bir soru kalıbı bekliyoruz ilk sayfada. Böyle sayfayı açar açmaz bu tarz bir soru kalıbı ile karşılaşabilirsiniz. Oynamak bir sanat yapıtında rol almak demiş. Bu akşam televizyonda hangi film oynuyor?
Sanat yapıtında rol almak kişinin oyunculuğundan bahsediyor ama
İkisi değil. İkisi aynı değil.
Değil, değil mi? Bir dursun.
hangi film derken evet.
Kurcalamak, sürekli dokunmak. Düğmelerle oynama artık, bozacaksın.
Doğru.
Doğru ifade.
Tamam, eleyelim bunu. Değişiklik göstermek. Koltuk fiyatları 1000 ile 2000 arasında oynar.
Doğru.
Olumlu.
Değil mi?
Yani uygun.
Değişir, değişir.
Aynen.
Uyumlu.
Tamam. Tiyatro eserini sahnelemek. Bu iki perdelik oyun bittikten sonra diğerini oynayacaklar.
Bu da uyumlu.
Doğrudur.
Tamam. Kımıldamak, hareket etmek. Sehpanın ayaklarından biri oynuyor.
Doğrudur hocam.
Evet, bu da uyumlu.
Tamam. Cevabımız A seçeneği olacak.
Adana.
Netleri konuşalım yorumlarda. Haydi bakalım. Üçüncü soru. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Duyan gelmiş. Hadi bakalım. Çocuklar sık sık tiyatroya gitmeli. Türkçeyi doğru ve güzel konuşan oyuncuların ağzından dinlemelidirler. Böylece dilimiz daha düzgün konuşulabilir. Sınavlarda test yöntemi kaldırılmalı. Kompozisyon çalışmaları derslerde ön plana alınmalıdır. Bugün Türkiye'de kültürlü insanların, devlet memurlarının, doktorların, mühendislerin, hakimlerin, politikacıların kötü konuşup kötü yazdıkları inkar edilemeyecek bir gerçektir. Bazıları da gelişigüzel ve kuralsız yazmayı bir marifet sayarak ayrı bir kategori, bir dile boş verenler zümresi oluştururlar. Şimdi Türkçeyi güzel konuşmada iletişim araçlarının önemli rol oynadığı, İletişim araçları.
İletişim araçları değil ama tiyatrodaki tiyatro oyuncularının konuşmasını görmedik.
Değil mi? İletişim aracı deyince ne geliyor aklınıza?
Evet, telefon, bilgisayar.
Telefon, bilgisayar, internet değil mi? Burada öyle bir şeyden bahsetti mi?
Hayır.
Hayır, bahsetmedi. Bu bir dursun. Gelişigüzel ve kuralsız yazmayı doğru bulanların da bulunduğu, değil mi? Son bölümde söylemişti. Bazıları bunu marifet sayarak dediğine göre tamam.
Hı.
Bazı kültürlü insanların güzel konuşmayı ve yazmayı bilmediği, değil mi?
Evet.
Doktorlar, hakimler, avukatlar demişti.
Evet.
Tamam. Türkçenin tiyatro oyuncularının ağzından dinlenerek daha düzgün konuşulabileceği.
Doğru.
Evet, doğru.
Evet.
Belirtiyor.
Girişte söylemişti bunu.
Evet.
Sınavlarda test yönteminden vazgeçilmesi gerektiği.
Doğru.
Evet, bu da bir öneriydi dostlar. Dolayısıyla cevabımız ne oluyor? Adana mı?
Adana.
Evet, iletişim araçlarından falan hiç bahsetmemişti.
Keşke bu soru gerçek olsa.
Keşke. Hadi bakalım. Devam edelim. Bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Anlatım. Anlatım tekniği. Bu betimleme, öyküleme vesaire anlatmıştım ya size. Tamam. Beşiktaş'tan Ortaköy'e uzanan gün... Şıklara bakalım önce. Benzetme demiş, karşılaştırma demiş, niteleyici sözcükler demiş, ayrıntıların seçiminde birden fazla duyu demiş. Görme, dokunma, tatma. Betimleyici ögeler demiş. Niteleyici sözcükler varsa betimleyici ögeler de mutlaka vardır.
Vardır.
Dolayısıyla bu iki şık birbirini sağlıyor.
Aynen.
Muhtemelen cevap bu ikisinden biri olmayacak. Bir devam edelim bakalım. Gördükçe eleyelim. Beşiktaş'tan Ortaköy'e uzanan gündüz yağan yağmur sonucu çamur birikintileriyle dolmuş ağaçlı yol dökülmüş yapraklarla dolu. Bir şey görüyor muyuz? Şunu görmedik mi?
Evet, niteleme, betimleme.
Niteleyici sözcükler, değil mi?
Aynen.
Mesela nasıl yapraklar, dökülmüş yapraklar derken niteleme sıfatı var orada. Aynı zamanda da bir betimleyici unsur değil midir?
Aynen.
Dolayısıyla E seçeneği ve C seçeneği gitti. Her iki tarafı kapalı olan yolda kamçı gibi
Benzer.
Evet.
benzetme. Tamam, şunu da eleyelim. Kamçı gibi yüzüme çarpan güz ayazından korunsam da denizi göremiyorum. Karanlık gecenin içinde bir tek ay ışığının aydınlattığı ıssız sahil boyunca geri dönüş yolunda yürüyorum. Esen ılık rüzgarla baş ağrılarım şiddetleniyor.
Ayrıntıların
Ayrıntılı.
Aynen.
seçiminde
Evet, burada birden fazla duyu. Mesela ılık rüzgar, dokunma, değil mi?
Aynen.
Dokunma. Bir de adam gördüklerini bana anlattı.
Aynen.
Görme, dokunma, farklı duyular bir arada. Dolayısıyla bunu da eleyeceğiz. Herhangi bir yerde ne göremedik? Karşılaştırma göremedik.
Karşılaştırma.
Cevabımız B seçeneği olacaktı. Peki geliyorum 5. soruya. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Ana düşünce sorusu. Ana düşünce sorusunda ne yapıyorduk?
Ne yapıyor?
Bu parça niçin yazıldı? Neyi ispatlamak için yazıldı? Doğru mu? Hadi bakalım. Bir yıl daha sona eriyor. Çocuklukta ilk gençlikte zaman bir türlü geçmez. Ama orta yaştan sonra öyle bir hız kazanır ki. Bir yıl bir hafta gibidir. Bir de bakarsınız yaşınız 60, 70'e belki de 80'e varmış. Ne çabuk, ne kadar çabuk geçti dersiniz. Bir şaşkınlık, bir inanmazlık. Oysa zaman hep aynı hızdadır. Saatler hep eskisi gibi işler. Bir değişen sizsiniz, yüzünüz, gövdeniz, kimi zaman da bellek gücünüz. Bu parça ne için yazıldı?
Dostlar.
Bence.
Gençlikten sonrasının hızlı geçtiğini.
Aynen.
Ama zaman normalde hep aynı ilerliyor değil mi?
Aynen.
Tamam.
Evet.
İnsan yaşlandıkça hayata daha çok bağlanır.
Hayır.
Hayır.
Değil. İnsanın fiziksel görünüşü değişse de ruhu hep genç kalır.
Hayır.
Hayır.
Değil. İnsan yaşlandıkça anılarına daha çok bağlanır.
Hayır.
Bir dursun hocam.
Bir dursun bence.
Peki şunu sorayım. Bunu ispatlamak için mi yazıldı bu yazı?
Hayır.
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 Değil.
O zaman.
Direkt elediniz değil mi? Gerçekte hep aynı olsa da zaman yaşlılıkta daha hızlı geçer.
Evet.
Doğru.
Evet.
Ha, evet. Her yaşın kendine özgü bir güzelliği vardır. Değil. Peki devam edelim. Gel yakışıklı gel.
Yok, ben soruyu görmek için.
Bak bu soru kalıbına çok dikkat. Ben bunu size derste anlatmamış da olabilirim. Bu parçadan numaralanmış cümlelerden hangisi çıkarılırsa parçanın anlamında büyük bir değişme olmaz, daralma olmaz. Klasik bir soru kalıbıdır bu. Şimdi bak dikkatli dinleyin. Dikkatli dinleyin. Burada önce bir şuna bakın. Paragrafta kaç tane cümle var? Şıklara hangileri yerleştirilmiş? Baktığımız zaman paragrafta 5 tane cümle var.
Hepsi var.
Şıklara da hepsi yerleştirilmiş.
Hı hı.
Eğer böyle bir durumla karşılaşıyorsanız bu şu demektir. Cümlelerden bir tanesi başka bir cümlenin içinde geçiyor. Ama o başka bir cümlede, başka bir bilgide bulunduğu için o geçen cümleyi bulup çıkarmamız lazım. Eğer böyle bir manzarayla karşılaşırsak. Ama yukarıda 6 tane cümle var. Aşağıda haliyle 5 tane olacak, değil mi?
Hı hı.
Böyle bir durum olursa yukarıda olup da şıklarda olmayan cümleyi bulun. Diyelim ki burada 6 tane cümle var. 1, 2, 3, 4, 5 konuldu. 6. cümle şıklarda yok. O zaman bu şu anlama gelir. 6. cümlenin anlamını taşıyan cümleyi bulacaksın metinde.
Aynen. Birbirini karşılayan bir cümle var.
Hah, tamam.
Evet.
Şimdi burada bütün cümleler şıklarda geçtiğine göre hangisi diğerinin içinde geçiyor ona bakacağız. Sanatta bencillik her zaman işe yaramaz ancak şairler biraz bencil olmalıdır. Bunu doğal karşılamak gerekir. Onların bencil olması yadırganacak bir durum değildir.
Bunu doğal karşılamakla yadırgamamak aynı şey.
Aynen.
Onların bencil olması yadırganacak bir durum değildir demek ne demek? Bunu doğal karşılamak gerekir demek. Şimdi size soruyorum. Bu iki cümleden hangisini atmalıyız paragraftan?
İki.
İki.
İkiyi. Çünkü biri atamam. Birin içinde farklı bilgiler de var. O zaman paragrafın anlamı daralır,
Aynen.
Hı hı.
anlamı eksilir, anlamı değişir. Doğru mu? Ama ikiyi atarsam bir şey değişmez. Çünkü iki birinci cümlenin şu kısmında geçiyor. Dolayısıyla ikiyi rahatlıkla cümleden çıkarabiliriz. Bu manzaradaki paragraflar için geçerli olan bir durum. Ama eğer yukarıda 6 tane cümle varsa bu sefer şıklarda verilmemiş olan cümleyi bulup onun anlamını taşıyan diğer cümleyi bulup işaretleyeceksiniz. Peki 7. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yoktur?
Haydi bakalım. Gerçi size yazım kurallarını henüz anlattım mı?
Yazı verdin birleşik yazılır.
Anlattınız hocam.
Anlatmadım.
Evet.
Yazı vermek bitişik yazılır.
Evet.
Güzel.
Taktı DT'ye dönmeli.
Taktı, değil mi? Ses benzerliği olması lazım.
Ekin okunuşuna göre
TV'ye olacak.
TV'ye.
Evet, TV'ye.
Evet.
Antalyalı birleşik
Antalyalı şey yapım
Evet, yapım ekleri ayrılmaz.
kesme işareti olmaz.
Cevabımız E seçeneği
Edirne.
Aslında iyiymiş.
olmalıydı.
Easy peasy lemon squeezy.
Peki, devam edelim. 8. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna 3 nokta getirilmelidir?
Yargı bitirilmemesi.
Fatih Harbiye, Peyami Safa'nın psikolojik roman örneklerinden biri.
Nokta.
getirilir.
Bak.
Getirilir. Burada eksik olan ne? Biridir.
Evet.
Ek eylem düşmüş sadece.
Aynen.
Ek eylemin düşmesi o cümlenin tamamlanmadığı anlamına gelmez. Tamamlanmış bir cümledir. Dolayısıyla sonuna nokta koymamız lazım. Tamam. Yakup Kadri'nin iki romanı Kurtuluş Savaşı yıllarını konu alır. Yaban, Sodom ve Gomorre.
İki tane vermiş zaten.
Bitmiş.
No.
Ha, iki tane vermiş zaten nokta. Bazı romanları deseydi
O zaman
O zaman devam eder.
3 nokta olurdu.
Hı.
Güzel. Bunu da eledik. Öyleyse halk dilinin niçin örnek alınması gerektiğini açıklayalım.
Yok.
Nokta.
Nokta ya da iki nokta, değil mi?
Evet.
Açıklayalım diyor. Ama 3 nokta olmadığı kesin.
Açıklamaya devam edebilir.
Aynen.
Karşıma çıktı birden ne zamandır görmediğim mahalle muhtarı.
Yok.
Nokta değil mi?
Nokta.
Nokta. Çünkü karşıma çıktı yüklemi verdi değil mi? Tamam. Tarık Dursun K'nin birçok eseri televizyonlarda dizi olarak oynandı. Denizin Kanı, Alçaktan Uçan Güvercin.
Birçok dedi.
Birçok demiş.
Birçok demiş, sayı vermemiş.
İkileme.
Dolayısıyla buraya 3 nokta gelmesi lazım. Cevabımız E seçeneği olacaktı. Peki devam edelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde bir sözcükte hem ses düşmesi hem ünlü daralması vardır? Bunu da henüz anlatmadım size. Hadi bakalım. Ailesiyle vakit geçirmekten hoşlanıyordu. Ne var burada?
Ailesi.
Ailesi ile ünlü düşmesi var.
Hı hı.
Peki ünlü daralması var mı bu cümlede?
Yok.
Yok değil mi? Şuradaki ı türeyen bir ı'dır.
Evet.
Hoşlanmak, sonda ne var? Sonra yor eki gelmiş. Arada bir ı ortaya çıkmış. Bu daralan bir ses değil.
Ceyhan gibi.
Ceyhan ne gördün yavrucuğum?
Oyundan U düşmüş. Bir de oynamaktan U olmuş
Çocuk bunu.
Aferin.
daralma.
Kelimenin kökü oyun. Oyundan oynamak olmuş. Ünlü düşmesi. Sonra yor ekini almış. Doğru mu? Bu A da U'ya dönüşmüş. Şurada ünlü daralması var. Şurada da ünlü düşmesi var. Aferin kız. Evet, cevabımız C seçeneği olacaktı. Ben şimdi bunlara henüz anlatmadım ses bilgisini, siz biliyorsunuz ama. Sınavda bu yıl daha iyi hazırlanmıştı. Burada herhangi bir... Ha, şurada bir ünlü düşmesi var. Hazırlanmış idi derken ek eylem düşmesi. Dışarıda unutulan et çok kötü kokuyor idi derken yine bir ünlü düşmesi var. Ama ünlü daralması burada yok. Peki 10. soru. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerde aşağıdaki sorulardan hangisinin yanıtı yoktur? Tuzaklı bir soru.
Şimdi niçin, kimle, ne zaman, nerede, ne? Bu yıl ağaçlar kış sonunda yeşillendi.
Ne zaman?
Ne zaman?
Kış sonunda.
Ne zaman? Kış sonunda. Peki yeşillenen ne?
Ne? Ağaçlar.
Ağaçlar. Tamam. Orada çok mutlu olacağıma inanıyorum.
Nerede?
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 Ama orada belli bir yer
Aynen.
Ha, aynen.
belirtmiyor ki.
Değil.
Hangi soruyu soracağız?
Niçin?
Şimdi size şunu sormak istiyorum. Dikkat size de.
Kimdi?
Şu nerede sorusunu bizim bu cümle için konuşuyorum.
Hı hı.
İnanıyorum temel cümlesine mi sormalıyız? Mutlu olacağıma yan cümlesine mi sormalıyız?
Mutlu olacağımı sor.
Değil mi? Nerede mutlu olacağıma?
Orada.
Orada mutlu olacağıma. Demek ki bu nerede sorusu temel cümleye yönelik bir soru değil. Haliyle inanıyorum yüklem. Neye inanıyorum? Orada mutlu olacağıma. Burası komple böyle dolaylı tümleç.
Hı hı.
Şuradaki orada dolaylı tümleci yan cümlenin dolaylı tümlecidir, bölünemez. Haliyle temel cümleye nerede diye bir soru soramam.
Hı hı.
Temel cümlenin alacağı burada tek soru neye inanıyorum? Orada mutlu olacağıma dolaylı tümleç. Bu bir dursun. Toplantı tartışmalar yüzünden uzadı.
Niçin hocam?
Niçin uzadı? Tartışmalar yüzünden. Sinemaya üniversiteden arkadaşlarıyla gitti.
Kimle?
Kiminle ve hı,
Kiminle? Değil mi? Şunu da eleyelim. Evet, cevabımız D seçeneği olacak.
nerede?
Yan cümlelere soru sorulmaz. Ögeler aranırken unutmayın. Peki geliyorum 11. soruya. Biliyor muyuz akımları? Daha henüz anlatmadım ama.
Romantizm kolay hocam.
Peki romantizm.
Bir görsek tanırız sanki hocam.
Görsek tanırız. Peki. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde romantizmle ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Sanat için sanat anlayışı hakimdir.
Doğru mu?
Doğru mu?
Yanlıştır hocam.
Toplum için aynen.
Değil mi?
Toplum içindir. Aynen.
Doğru.
Toplum düzelecekse onu ancak biz sanatçılar düzeltebiliriz diyor, değil mi?
Evet.
Victor Hugo. Dolayısıyla daha girişte bilgi yanlışını bulduk. Fiziği ve çevresiyle somut insan ele alınmıştır.
Doğru.
Doğru.
Betimlemelere çok önem veriyorlar. Sanatçılar ulusallığı ve yerelliği ön plana çıkarmıştır.
Doğru.
Doğru.
Doğru, ulusal konular, tarihi konular, değil mi? Eserlerde zıtlıklar üzerinde durulmuştur.
İyi, kötü, güzel, çirkin,
Fakir zengin.
Zengin, fakir, değil mi?
kültürlü, kültürsüz.
Evet. Klasisizmin katı kurallarına tepki olarak ortaya çıkmıştır.
Doğru.
Evet.
Evet, klasisizme tepki olarak. Hatta Victor Hugo romantizmi nasıl tanımlıyor?
Üç birlikte yok.
Edebiyatta, sanatta yaşanan devrim olarak, Rönesans olarak değil mi? Cevabımız A seçeneği. Peki aşağıdakilerden hangisi Tanzimat dönemi sanatçılarının edebiyatımıza kazandırdığı edebi türlerden biri değildir? Anlatmadım ama yapabilirsiniz anlattıklarımdan.
Evet. Hadi bakalım.
Hangisini kazandırmamış?
Mektup mu?
Hocam romanımız var.
Mektup, bravo. Selam verdük, rüşvet değildir diye almadılar. Ünlü sözü nerede geçiyordu?
Nerede geçiyordu?
Güzel.
Selam verdük, rüşvet.
Birinin mektubunda.
İşte o mektup ne?
Kimin mektubu?
Güzel.
Aa, kimdi ya?
Ah benim tembel tenekelerim. Mektup türünde anlattım bunu size.
Arkadaşlar neden hiç tekrar etmiyorsunuz ama ya? Kaç defa söyleyeceğim ya?
Sen de söyle o zaman.
Ya beni niye örnek alıyorsunuz? Burada Eyüp Hocam var, onu örnek alsanıza.
Kendisine bağlanan maaşı alamaması üzerine.
Yok hocam, çıkmaz bizden.
Daha ne kadar ipucu vereyim?
Çıkmaz, siz söyleyin direkt.
Hani Bağdat'ın fethinden sonra adama maaş bağlıyorlar.
Tarih. Tarih.
Maaşı alamaması üzerine o ünlü mektubu yazıyor.
Kesin tanıdık biri de.
Divan şiirinin en büyük şairi
Hayır.
Fuzuli.
Fuzuli. Ha, Fuzuli'nin ünlü şikayetnamesi değil mi? Şikayetname nedir? Bir mektuptur. Yani bizim edebiyatımızda mektup hep vardı. Tanzimatçılarla birlikte gelmedi. Oysa romanın ilk örneği Tanzimat'ta, hikayenin ilk örneği Tanzimat'ta, eleştirinin ilk örneği Tanzimat'ta, makalenin ilk örneği Tanzimat'ta. Hadi bir de bunları hatırlayalım. İlk makale örneğini Şinasi,
Şinasi.
Şinasi.
ilk eleştiri örneğini
Ziya Paşa.
Ziya Paşa. Aynen. Yok,
Ne?
Ha,
Namık Kemal.
Namık Kemal, ilk hikaye örnekleri
Namık Kemal.
Küçük şeyler miydi?
o ilk batılıydı.
Hmm.
İlk hikaye örnekleri Ahmet Mithat Efendi'nin Letaifi Rivayat.
Evet. Rivayet.
İlk roman örneği
Taşök, Talat ve Fitnat.
Adamsın. Peki geliyorum 13.
Estağfurullah hocam.
soruya. Oo, bu soru zor. Bunu yapabilir misiniz?
Bir şey olmaz hocam, bir şey olmaz.
Numaralanmış eserlerden hangisinin yerine Kediler adlı öykü getirilirse verilen bütün bilgiler doğru olur. Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler adlı öykü kitabı batılı anlamda yazılmış ilk hikayedir. İçinde bir sürü hikayeler vardır. Bu büyük adam kimdir? Hiç, kıssadan ise 250 kuruşa bir asır, düğün, pandomima gibi öykülerden oluşur. Bu öykülerden hangisi yanlış? Hangisi o kitabın içinde geçmiyor? Bu büyük adam kimdir? Hiç, kıssadan ise 250 kuruşa bir asır, düğün, pandomima.
Hmm.
Soru zor ama cevap kolay esasında.
Kısalım mısın?
Hiç.
Evet, kıssadan hisse kimindi?
Doğru.
Ahmet Mithat Efendi'nin değil mi? Hatta Letaif-i Rivayat'la birlikte edebiyatımızdaki ilk hikaye örneklerinden sayılır bu eserde. Dolayısıyla kıssadan hisse yerine kedileri getirirsek bilgi yanlışlığını gidermiş oluruz. Peki. 14. soru. Servet-i Fünun dönemi hikayesi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Servet-i Fünun dönemi hikayesi. Yazarlar öykülerine kişiliklerini yansıtmamıştır.
Doğru.
Doğru, çünkü realisttirler değil mi? Dönemde günlük konuşma diline yakın bir dil.
Yanlış. Ağır.
Yanlış. Servet-i Fünun'un dili
Ağır.
Ağır.
çok ağır. Hatta Ahmet Mithat Efendi onları dekadanlar diye suçluyor değil mi?
Hı hı.
Tamam. Mekan genellikle İstanbul ile sınırlı kalmıştır.
Doğru.
Doğru. Kıskançlık, aşk, yalnızlık gibi bireysel konular ele alınmıştır.
Doğru.
Doğru. Hikayeler genellikle tek olay çevresinde oluşturulmuştur.
Doğru.
Doğru. Henüz daha çünkü durum öykücülüğü edebiyatımıza yerleşmemiştir.
Yok.
Cevap Bursa. Peki. Aşağıdaki yazar eser eşleştirmelerinden hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Haydi bakalım. Zor bir soru değil esasında. Ömer Seyfettin Bahar ve Kelebekler.
Doğru bence.
Doğru hocam bence.
Doğru.
Evet.
Refik Halit Karay Memleket Hikayeleri.
Doğru.
Doğru.
Bir de gurbet hikayeleri var değil mi? Tamam. Aka Gündüz Milli Savaş Hikayeleri.
Doğru.
Kız döverim.
Sanmıyorum.
Kimindi Milli Savaş Hikayeleri?
Bugünkünün eserleri.
Bir siz bir Allah biliyor hocam.
<laughs> Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Milli Savaş Hikayeleri. Hatta bu hikayeleri nasıl yazmıştı bu adam? Kurtuluş Savaşı'ndan sonra dikkatli dinleyin. Atatürk bir heyet kurdurur. Kurdurduğu heyetin içerisinde işte Yakup Kadri var, Halide Edip var vesaire. Der ki Anadolu'ya gidin. Anadolu'da kim nereye ne zarar vermiş? Hangi camiler yıkılmış? Hangi yapılara zararlar verilmiş? Bunların raporlarını tutun. Bunlar da gidiyorlar Anadolu'yu köy köy geziyorlar. Hangi memlekette düşman nerelere ne zararlar vermiş tek tek raporlaştırıyorlar. İşte Yakup Kadri Karaosmanoğlu o raporları Milli Savaş Hikayeleri adı altında hikayeleştiriyor. Yani dolayısıyla o raporlardan çıkmış hikayelerdir bunlar. Unutmayalım. Reşat Nuri Güntekin Gençlik ve Güzellik. Yine Yakup Kadri'nin Bir Serencam, bunlar doğru olacak idi. Peki 16. soru. Bu parçada boş bırakılan yere ne gelsin? Ziya Paşa nokta nokta adlı şiirinde bir yandan sosyal adaletsizliği yergi yoluyla iğnelerken bir yandan da Batı taklitçiliği, İslam dünyasının bazı sosyal problemleri, insanların zaafları, dünyanın geçiciliği gibi konuları dile getirmiştir. Bana bakmayın, soruya bakın.
Hocam şiir ve inşa onun eseri ama.
Ama orada o bir kere
Hürriyet
Aynen.
şiir ve inşa şiir değildir. Şiir ve inşa nedir?
Aynen.
Makaledir değil mi?
Makale.
Geçtik.
Şimdi sosyal adaletsizlik, sosyal problemler, zaaflar
Zafername de onun eseri.
Şimdi şu Hürriyet gazetesini de eleyelim mi?
gibi konular olduğuna göre
Evet hocam.
Niye eleyelim? Çünkü Hürriyet gazetesi Namık Kemal'in.
harabat olabilir mi?
Hı hı.
Bu da gitsin.
Zafername de onun eseri.
Kalanlar onun eseri.
Harabat.
Hı hı.
Harabat bence.
Bence de.
Harabat eleştiri değil mi?
Evet.
Hayır, o Tahrib-i Harabat'tı.
Hı.
Harabat adamın antolojisiydi. Divan şairlerini anlattığı antolojisiydi. Bunu da eliyorum.
O zaman terk.
Kaldı iki eser.
Terk.
Ceyhan hocam o zaman.
Ceyhan değil mi? Terkibent. Zafername'de de Ali Paşa'ya giydirir.
Hı hı. O da eleştiri.
Girit seferinden başarısızlıkla dönen Ali Paşa'ya bayağı bir orada giydiriyor. Hiciv türünde bir eseridir. Bahsettiği eser Terkibent'tir. Unutmayalım. Peki 17. soru. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangisi Servet-i Fünun topluluğuyla ilgili bir özellik değildir? Mensur şiirin ilk örnekleri verilmiştir. Mensur şiir. Kopya veriyorum, Mezardan Sesler.
Doğru.
Ve
Doğru.
Doğru.
Halit Ziya Uşaklıgil, Mezardan Sesler.
Evet.
Evet doğru. Şiirlerde parnasizm ve sembolizm etkisi söz konusu.
Doğru.
Hı hı.
Doğru. Biçimsel kusursuzluk ön planda
Evet,
Doğru.
tutulmuştur.
evet.
sanatsal eser.
Doğru. Kafiyenin göz için olduğu anlayışı benimsenmiştir.
Kulak.
Kulak.
Kulak değil mi?
Aynen.
Göz için kafiye anlayışı bir tek nerede vardı?
Di
Divanda ve Tanzimat'ın
Divan.
ilk
Birinci döneminde Recaizade ile birlikte o da kalkıyordu ve bir tek divanda kalıyordu kafiyenin göz için olma durumu. Cevabımız Denizli. Şiirde ahenge önem verilmiştir.
Doğru.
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 Peki devam edelim. 18. soru. Oo, güzel soru. Faik Ali Ozansoy'un bu şiirinden yola çıkarak Fecraati şiiriyle ilgili hangisi söylenemez? Hüzne metfün şu kimsesiz yerler benim enkazı hatıramdır. Bu sükutu medidi hüznaver aksi savti teessüratımdır. Ahenk unsurlarından yararlanılmış mı?
Evet.
Kafiye falan var mı?
Var.
Var değil mi? Uyak ve redif kullanılmış mı? Ahenk unsurları varsa o da
Evet.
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 vardır. Şurada bak yerler, hüznaver derken tam uyak var değil mi?
Ama hece ölçüsü yok sanki.
Hatıramdır, teessüratımdır, dırlar burada redif. Hece ölçüsü benimsenmiştir. Fecraat döneminde hece ölçüsü var mı?
Hayır.
Yok.
Yok. Hatta Ahmet Haşim hece ölçüsünü köylü vezni diye
Aynen.
Aynen.
aşağılar birazcık. Cevabımız bu. Bireysel temalar işlenmiştir.
Evet.
Doğru. Arapça, Farsça tamlamalarla yüklü bir dil kullanılmıştır.
Enkaz hatıra, sükût-ü medid, aksi saat.
Enkaz, menkaz falan filan. Doğru. Peki. 19. soru. Dil, içerik ve biçim özellikleri göz önünde bulundurulduğunda yandaki şiirin aşağıdaki şairlerden hangisi tarafından yazıldığı söylenebilir? Genç padişah birdenbire görünce bir hoş ceylan koşmaktadır önünce. Bir ceylan ki rast gelinmez eşine, sürdü yağız atı düştü peşine. Kayalardan tırmanarak yarlardan, atladılar tepelerde karlardan, derelerde ırmaklardan geçtiler. Sazlıklarda gizli yollar seçtiler.
Hocam Farsça ve Arapçayı görmüyoruz burada.
Görmüyoruz. Farsça, Arapça bir anlatım yok. Dolayısıyla şu Ahmet Haşim'i bir eleyelim.
Ahmet Haşim yok.
Hı hı.
Tevfik Fikret'in de dili o kadar sade
Değil.
Değil.
değildir. Zaten aruz ölçüsü kullanır. Geçelim. Namık Kemal evet dilde sadeleşmeyi savunmuştur ama bu kadar sade bir dil yazmamıştır.
Değil.
Ziya Paşa zaten biraz gelenekçidir.
Siyah.
Her ne kadar yenilikçi olsa da evet Ziya Gökalp değil mi?
Aynen.
Hece ölçüsüyle, açık bir dille ancak burada Ziya Gökalp'i görebiliyoruz. Haydi son soru. Aşağıdakilerden hangisi bu dizelerdeki sanat anlayışı ışığında eser yazmamıştır? Güzel dil Türkçe bize, başka dil gece bize. İstanbul konuşması en saf, en ince bize.
Yani dili sade olmayan direkt elenir.
Cenab Şahabettin. Denizli mi?
Hı hı.
Evet.
Denizli.
Kimi? Denizli değil mi? Cenab Şahabettin. Mehmet Emin yurda kul olmuş bir adam.
Hı hı.
Yurda kul olduysa sade Türkçeyi savunacaktır.
Evet.
Faruk Nafiz Çamlıbel zaten beş hececi. Sade dille hece ölçüsü şiirler yazıyor. Ziya Gökalp zaten yeni lisancı.
Ali Hoca bahsediyor.
Ali Canip Yöntem yeni lisancının en çetin savunucusu. Burada bir tek Cenab Şahabettin. Bir de Cenab Şahabettin ömrü boyunca ağır Osmanlıcayı savunmuş. Hatta şu Ali Canip Yöntem'le ciddi kavgaları var, tartışmaları var. Değil mi? Ali Canip Yöntem bunu eserleştirmiştir. Milli Edebiyat meselesi ve Cenap Bey'le olan münakaşalarım diye. Ters bir adam. Kuvayi Milliye'yi eleştiriyor derste. Öğrenciler bunu bir yuhalıyorlar. Dersten kaçmak zorunda kalıyor. Değişik bir adam. Neyse. Evet dostlar, kaç doğru kaç yanlış, biz full yaptık.
Buyur.
Biz full
Hocam.
Siz de.
Evet, yorumlarda konuşalım.
Hocam, sayın izleyiciler abone olup zili açmayı unutmasınlar.
Evet, teşekkür ederim.
Ellerine yapışmaz yani mouse.
Instagram hesabında takip edin.
<laughs> Teşekkür ediyorum dostlar. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler
Abone olalım
Cümlemiz cümlemiz.
sizlerin olsun.
En güzeli benim, daha kötüsü sizin.
Hoşça kalın.